Dünya barışa hasret, dünyanın barışa ihtiyacı var, barış güvercinlerine ihtiyacı var. Türk aktivist Ayşenur Eygi Ezgi de aynı şekilde istiyordu sevgili izleyenler. Fakat İsrail güçleri tarafından, keskin bir nişancı tarafından bilerek, isteyerek öldürüldü. Bu sebeple Amerika Birleşik Devletleri'nde protesto gösterileri vardı. Arkamdaki fotoğrafta o protesto gösterilerine ait tanıklık edeceğiz o anlara. Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz birlikte. Washington eyaletinde Filistin yanlısı savaştan bıkmış yüzlerce kişi İsrail karşıtı sloganlar attı. Gösteride duygusal anlar yaşandı.
Amerika'da yüzlerce kişi Ayşenur Ezgi için sokaklara döküldü. Filistin yanlısı göstericiler Washington eyaletinde eylem yaptı.
And make her grave a garden from the gardens of paradise.
Gösteride Türk aktivist Eygi'nin fotoğrafları taşındı. İsrail karşıtı sloganlar atıldı. Bazı protestocuların ağladığı görüldü. Gösterilerin gerçekleştiği alanda sahne kuruldu. Konuşmalar yapıldı. Ayşenur kazara değil, İsrail güçleri tarafından öldürüldü denildi. Protestocular duygu ve düşüncelerini paylaştı. A B D Kongresi adaylarından Melissa Chadri onlardan biriydi.
Ninth District. Ayşenur.
Onu öldürmek için kullanılan keskin nişancı tüfeğinin Amerika Birleşik Devletleri parasıyla ödendiğini biliyoruz. İşte bu yüzden bunu kabul edemem. Umarım Amerikalı dostlarım da buna tahammül göstermez.
yirmi altı yaşındaki Ayşenur Ezgi Eygi'nin bir İsrail keskin nişancısı tarafından kasıtlı olarak vurulduğu ortaya çıkmıştı. Cinayet otopsi raporuyla da doğrulanmıştı.
And make her grave a garden from the gardens of paradise.